Güntay Şimşek tarafından hazırlanan Türkiye'nin havacılık ve turizm programı Airport'tan merhaba. Türkiye'nin savunma ve havacılık sanayi devleri SAHA EXPO fuarında buluştu. 10-13 Kasım tarihleri arasında yüz yüze gerçekleşen fuar, 15 Kasım'dan itibaren sanal ortamda devam edecek. Fuara hangi şirketler katıldı? Yerli ürünlerde neler ortaya çıktı? Boeing 737'nin iniş takımlarının neden diğer uçaklar gibi kapağı yoktur? Uçağa merdivenle binilen dönemden kalan tasarımın öyküsü. Yapımcımız Güntay Şimşek'in konuğu, havacılıkta insan hatalarını araştıran akademisyen ve yazar Doçent Doktor Vahap Önen. Türk Hava Yolları yurt içi ve yurt dışı turlar için seyahat sitesi kurdu. İstanbul Havalimanı metrosunda ilk test sürüşü yapıldı. Uçak kazalarının oluşumları ve çözüm yolları İstanbul'da konuşuldu. Embraer, çevreye duyarlı 4 uçak konsepti geliştirdiğini duyurdu. Airport başlıyor. Savunma sanayinin devleri 10-13 Kasım tarihleri arasında SAHA EXPO fuarında bir araya geldi. Geçen yıl pandemi nedeniyle sadece sanal olarak yapılabilen fuar bu yıl 40 bin metrekarelik alanda 30 ülkeden 600'ün üzerinde firmanın katılımıyla gerçekleşti. Türkiye'de havacılık ve savunma sanayindeki gelişmeler fuarlara da yansıyor. Türkiye'nin en büyük sanayi kümesi Saha İstanbul'un düzenlediği SAHA EXPO Savunma ve Havacılık Hibrit Fuarı yoğun katılımla 10-13 Kasım tarihleri arasında gerçekleşti. Milli Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından desteklenen fuara 40 bin metrekarelik alanda 30 ülkeden 600'ün üzerinde firma katıldı. SAHA İstanbul Genel Sekreteri İLHAMİ Keleş, fuarı ve hedeflerini Airport'a anlattı.
Bu fuar SAHA EXPO serisinin ikinci fuarı. 2018'de yapmıştık. 2020'yi pandemi nedeniyle erteledik. Sadece sanal yapmak zorunda kaldık. Dolayısıyla bu yıl yapıyoruz. Önümüzdeki yıl yine çiftli yıllara dönmek adına önümüzdeki yıl yine bu fuarı yapıyor olacağız. Bu konseptiyle SAHA EXPO bir dünya markası olacak. Bu hedeflediğimiz konu bu ve bu çok uzak değil. İnşallah 2022'de, yani önümüzdeki sene Kasım'da yapacağımız fuarda gerek Kuzey Afrika, gerek Güneydoğu Asya, gerek Doğu Avrupa, gerek Güney Amerika ülkeleri gibi daha koordineli bir şekilde çok daha yoğun bir yabancı katılımıyla çok daha büyük bir uluslararası fuara dönüşmüş olacak SAHA EXPO.
SAHA Expo'da Baykar Savunma Bayraktar TB2 insansız hava aracını, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ ise Gökbey helikopteriyle Hürjet'i sergiledi. Yerli hava araçlarının hemen yanında ise Roketsan'ın Sungur Hava Savunma Sistemi ve A yetenekli silah Alka New ürünleri yer aldı. Şirketler fuara genel olarak ürünlerinin maketleriyle katıldılar. Baykar Türk bayrağı motifli standında avyonik ürünleriyle Akıncı'yı sergiledi. TUSAŞ ise geliştirdiği ve imalatını yaptığı tüm ürünlerini katılımcılara sundu. Son dönemde Türk şirketler insansız hava araçları konusunda önemli başarılar yakaladı. Drone olarak da adlandırılan düşük kapasiteli İHA'lar konusunda adını duyuran Dasal Havacılık, kargo ve savunma ürünleriyle fuardaydı. Aselsan ve Altınay ortaklığında kurulan şirketin en yeni ürünü Sumru ise dikey kalkış ve iniş özelliğiyle ilk kez sergilendi. Fuarda görücüye çıkan bir diğer önemli insansız hava aracı ise Asisguard'ın ürettiği Songar oldu. Üzerinde bomba atardan füzelere birçok silah sistemi barındıran drone, iki Afrika ülkesine ihracatı yapılarak önemli bir başarıya imza attı. Yapımcımız Güntay Şimşek, Asisguard standını ziyaret ederek Genel Müdür Barış Düzgün'den bilgi aldı. Fuara katılan Türk Hava Yolları'nın iştiraki Turkish Technic ise uçaklar için geliştirdiği sedyeyi tanıttı. Geliştirdiği bazı parçaları da tanıtan Turkish Technic, ayrıca Havelsan'la birlikte kurdukları Cornea'nın ürününü de sergiledi. Fuarda Airbus A321'ler için geliştirilen uçak içi eğlence sistemleri katılımcılara tanıtıldı. Şirket Airbus A350'ler için de çalışmalar yaptığını bildirdi.
TÜBİTAK, STM, Kale Grup, Aselsan ve FNSS gibi önemli savunma ve havacılık şirketleri de standlarıyla fuarda yer aldı. Havelsan'ın fuara getirdiği M60 tankının simülatörü katılımcılardan ilgi gördü. Şirket ayrıca bulut altı İHA sistemi Baha'yı da fuarda sergiledi. Fuara yurt dışından Leonardo, Airbus ve Pratt & Whitney gibi şirketler de katılım gösterdi. Ukrayna şirketleri Ivchenko Progress ve Motorsich ise aralarında yerli İHA'lara da güç veren motor portföylerini sergiledi. Ayrıca fuar süresince çeşitli paneller de düzenlendi. Alanlarında önemli isimlerin yer aldığı panellerde sektörün bugünü ve geleceği tartışıldı. Yapımcımız Güntay Şimşek de Türkiye'nin uzay programı yol haritası konulu panelin moderatörlüğünü üstlendi. SAHA Expo'da savunma, havacılık ve uzay sektöründeki en son teknolojilerle üretilen birçok ürün ilk defa sektöre tanıtıldı. 15 Kasım'da 3D sanal fuar olarak devam edecek SAHA Expo, 15 Şubat 2022 tarihine kadar ziyaretçileri için açık kalacak.